Siyonist İsrail ordusu Gazze'de gazetecilerin kaldığı çadıra saldırdı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun katliama sert ifadelerle tepki gösterdi. Soykırım rejiminin durdurulması için dünya daha neyi bekliyor diye sordu. Katliama ses çıkarmayan herkesin kınanması gerektiğini söyledi.
Ateşkes sürecini bozarak Ramazan ayını kana bulayan Siyonistler bölgedeki katliama aralıksız devam ediyor. Bu sefer de gazetecilerin çadırını hedef aldılar. Haber nöbeti tutan Filistinli muhabir Hilmi El-Fakavi hain saldırıda hayatını kaybetti. 9'u gazeteci, 10 kişi de yaralandı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun saldırıya sert tepki gösterdi. 7 Ekim'den bu yana 50 bin aşkın sivilin katledildiğini belirtti Altun. Siyonist rejimin her yere saldırdığını vurguladı. Dünya neyi bekliyor diye sordu.
Masum insanları sığınacakları tek yer olan çadırlarda, derme çatma sağlık birimlerinde, ibadetini yapmak için gittikleri camilerde, kiliselerde bile diri diri yakacak kadar alçalan bu soykırım rejiminin durdurulması için dünya daha ne çeşit insanlık dışı eylemler olmasını bekliyor?
İsrail'in saldırılarında öldürülen gazetecilerin sayısı 210'a yükseldi. Daha kaç meslektaşımız katledilmeli diyen Altun, soykırıma ses çıkartmayanların da kınanması gerektiğini söyledi. Altun dünyaya, akan kanın durması ve İsrail'in yaptıklarının bedelini ödemesi için Türkiye olarak çalışmaya devam edeceğiz mesajı verdi.